İstediğim zaman başlayayım mı? Çok emin değilim kötü yorumlar <laughs> videosunda. E, merhaba, ben Esen Blake. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarif yapmıyoruz. Selin'cim hazırlamış kötü e, yorumlar. <laughs> Okuyamayacağım galiba. E, kötü yorumlar, gelen kötü yorumları sizle paylaşalım. Bir de cevap verilecekler varsa cevap verelim istedik. E, başlıyorum. Sevgili Emre Çestel, Ramazan pidesinden pizzaya demiş ki, bu pizza ise İtalyanlar otursun ağlasın. Ya öncelikle bu zaten adı üstüne Ramazan pidesinden pizza. Gerçek pizza değil. Ee, zaten İtalyanların da oturup benim Ramazan <laughs> pidesinden pizzamı izlediklerini zannetmiyorum ama e, bu tamamen bir yaratıcı tarifti. O yüzden bu yoruma ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Ee, N. Emin X demiş ki bu ne aptalca video, suyun miktarı hiç <laughs> önemli değil mi bu sürede? Ee, yumurta nasıl pişirilir yazmış. Ee, bu ne aptalca video sorusuna aslında bu ne aptalca bir yorum diye cevap vermek <laughs> istiyorum ama soranlar varsa suyun miktarı zaten videoda e, yumurtaların üstüne gelecek kadar yeterli olacak diye açıklıyorum. O yüzden başka bir şey söylemeyeceğim bununla ilgili. Berk Özkan demiş ki İdil Tatari özenmesi gibi geldi bana ve tabak bozulmasın deyip aynı çatalla tencereyi ilk kere çatal daldırıp yemez, yemeniz, siz yiyecekseniz ayrı, zorlama gülmeyin lütfen, yemek hoş duruyor. Öncelikle İdil'i çok seviyorum. Kendisiyle aynı ajanstayız. Çok da tatlıdır. Ee, ona benzetilmek güzel bir şey. Şikayet edemeyeceğim. Tabak bozulmasın diye tabii ki de tencereye daldırıp yedim. Ayrıca ben kendim yediğim için dediğiniz gibi bir problem yaratmıyor. Ayrıca zorla da gülmüyorum. Mersi. Yalçın, zorla mı gülüyorum ben?
No, hayır.
No, hayır, teşekkürler. Serpil Galiç demiş ki tam tersini yaptınız. Önce tavukları halledip sonra sebzeler olur. Sizin usul tavuk bolana kadar, bunları aşağıya koy çünkü gerçekten okuyamadığım için değil yani. Kadar sebzelerin hiç vitamini kalmadı. Ha, kalmadı demek istedi herhalde. Tavuk ne zaman devreye girecek diye merak ettim. Şimdi biz pratik tavuk suyuna bir çorba yaptığımız için ayrıca da tavuk suyuna çorbayı e, bir tavuk suyu stok hazırlar gibi hazırladığımız için önden tabii ki de e, kereviz sapı, soğan ve e, havuçla pişirdik. Buradaki o ufak e, detayı belki kaçırdığınız için olabilir. <clears throat> Tamamen bu sebeple yapıldı yani. Şeyda Kaya, boşa vakit harcadım, kapakta kesilecek gibi sandım demiş. <laughs> Karpuz nasıl kesilir videosuna. Haklı olabilirsiniz, kapakta üçgen şeklinde. O thumbnail'ı değiştirelim, üzmeyelim insanları. Bu doğru bir yorum olabilir. Mahir Zeytin demiş ki malzemeleriniz çok eksik, kusura bakmayın. Basit bir mayonez yaptınız, hiç olmadı. Sadece yani yapmak için mi yapıyorsunuz demiş. Hollandaise soslu kuşkonmazlı poşe yumurtaya. E, poşe yumurtaya şey, evet o videoya demiş. Şimdi öncelikle e, mayonez zaten e, sıvı yağdan yapılır. Yağ, ayçiçek yağı ya zeytinyağından yapılır. Biz Hollandaise sos yaptık. E, Hollandaise sosun e, basit malzemelerini Fransız şeflere sormak lazım. <laughs> Onlar yarattığı için bir şey diyemeyeceğim. O da tereyağı ve yumurtayla hazırlanan bir sos. O yüzden malzemeler bu kadar. Yapacak bir şey yok. Mahir Zeytinli demiş ki, ha onu okudum pardon. Hatice Sivri <laughs> abla siz şaşı mısınız? <laughs> Hayır, şaşı değilim. Ee, o videoda öyle çıkmış olabilir. Ev baklavası hazır kaçmışsınız demiş Bel- Belgin Sert Çelik. Ee, ev baklavasını pratik tarif olsun diye hazır yufkadan yaptık. Selin'cim, Belgin Hanım için bir tane de lütfen şey yapalım. Evde baklava yufkası nasıl hazırlanır videosu çekelim. Ee, Fatma Akbaş da çok şımarık anlatıyorsunuz demiş. Yalçın böyle yapıyor. Şımarık mı anlatıyorum Yalçın?
Hayır.
Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi gelelim bak, bu kişinin hastasıyım. Selin koymasaydı da ben zaten bunları lütfen koy diyecektim ona. Sen Zaho, Şen Zaho, bilmiyorum tam nasıl şey yapılıyor. İlk önce demiş ki bu uyduruk olmuş, güzel, görüntü güzel değil, peyniri yanmış. Ne kadar sert ve lezzetsiz olduğunu biliyorum o yanmış kaşarın. İyi bir şey sunmayacaksan o videoyu hiç çekme demiş. Sandal börek tarifine. O kaşarlar yanık değil, niye öyle diyorsun? Ee, sonra demiş ki kadının sinirleri bozuk gibi, benim de bozuk. Onu anladık. <laughs> Birden zaten fazlasıyla zorlama olan ıslak peçete güllaçı daha da zorlayarak ne hale getirdiniz? Çam üstüne çam diktin demiş. Niye taktı acaba bana? Sevip sevmediğini de anlamıyorum. Arada iyi yorumlar atıyor çünkü. Mesela bir tanesinde şey demiş. Ee, buraya tabii iyi yorum koymadığım için. Arada beni sevdiğini düşünüyorum. Seviyor musun, sevmiyor musun bunu sordum. Onun da cevabını yazmadın. Yazarsan sevinirim. En sonunda bu pek olmadı. Alaturka tariflerde iyi değilsin demiş Hünkar beğendi, beğendiği için. Ee, tabii ki ben Avrupa mutfağı okumuş bir insan olarak Alaturka tariflerde ondaki kadar başarılı değilim ama <laughs> Alaturka tarifleri de iyi yapıyorum. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Şeyda Arık demiş ki bu ne böyle makarna mı olur teyze beceremedin. Teyze. Burada beceremedin kısmına mı takılsam?
Görmüşsün.
<laughs> Teyzeye mi takılsam? Teyze mi? otuz iki yaşındayım ben. Ne teyzesi? Şeyda kaç yaşındasın sen? Ne olur böyle on dört on beş falan da yani. Mutfak daha aydınlık ve daha sıcak bir ortam olsa da olsa daha da izleyesi gelir insanın gerçekten demiş. Bebu bebu. Şimdi ben mutfağın rengini mavi seçtim. Bu duman mavisi benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Ee, herkese göre bir renk olmayabilir ama tatlı ve sıcak bir mutfağım var benim ya. Niye böyle söylüyorlar? Rengi mi sevmiyor? Değiştirsek mi rengi?
Hayır ya, çok güzel böyle.
Hı, kalsın mı? İyi hadi bir, biraz daha kalsın. Serra Ay biraz gülümseyin demiş. <laughs> bunu, bunu okuyamayacağım. <laughs> Ablacığım niye fok balığı gibi konuşuyorsun?
Ne demek o?
Fok balığı mı?
Fok balığı nasıl konuşuyormuş?
Fok balığı gibi konuşmuyorum ben. Acaba grip olduğum videolardan birinde mi böyle diye çıktı sesim? Neyse. Bu kadar mı kötü yorum var?
Vallahi kanal böyle yani, iyi yorum bul, ne yapabiliriz?
O zaman teşekkür ediyorum. Ee, kötü...
Kötü yorum çağrısı yapmayalım istersen.
Yok, kötü yorum çağrısı yapmıyorum. Aslında çok da kötü değiller yani. Hep böyle bir fikir vericesine yazılmış yorumlar.
Evet.
Ee, Valla haklılar da var, haksızlar da var. Yazmak için yazmış olanlar var. Ama şu sen Zaho'ya beni sevip sevmediğini sormak istiyorum. Çok kafamı karıştırdı. Onun dışında e, kanala bol bol iyi video yorumları <laughs> yazmayı unutmayın. E, başka videolarda görüşürüz. Bunun gibi videolar istiyorsanız benle ilgili olabilir, kanalla ilgili olabilir, mutfakla ilgili olabilir. E, aşağıdaki yorumlar kutusuna yazarsanız size cevaplandırabiliriz. Ben arkada Leyla bağırıyor, bir onun yanına gideyim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.